Eski usulden testler mesler, termoslar var. Burada Pepsi, Tuborg'un kasaları, şişe camları bulunuyor. Örnek bakkaliyesi. Beşiktaş'ın eski taraftar bayrakları var. Alo'nun eski reklamları. Şöyle. Yedi Günün Sprite'ın, Ersun'un Aroma gibi tüm Cola gibi tüm içeriklerin markaları var. Eskiden kalma oyuncaklarımız bulunuyor. Şöyle. Metro'nun, A B N'nin, Ülker'in çoğu eski markalarına ait reklamlar bulunuyor. Şu şekilde. Tayfur Kardeşler Market diyor. Burada eskiden kalma arabalar var. Şöyle. Şu şekilde tüm araçlar bulunuyor. Eskiden kalma arabalar var. Şöyle. Eski damperli kamyonlar var. Şöyle. Şu şekilde eskileri andıran bir anı yapmışlar. Oyuncak nostaljik müzesi diyor. Şu şekilde. Eskiden kalma akülü arabalar, kuklalar, kak bebekler falan var. Şöyle bir eski Mercedes var. Faytonlu bir at arabası var. Şu şekilde bizleri karşılıyor. Şu şekilde. Eski robotlar var. Şurada eskiye kalan Georgi otobüsleri var. Şu şekilde Matchbox'ın yetmiş beşinci yılında Mercedes var.
Baksana Cartes'lara gel gel.
Şöyle pick-up'ımız var. Pick-up oto.
Aa, bak buradan çekilebilir.
Şurada taş devri arabası var.
Voleybol
Red Truck çakmak taşı falan. Damperli kamyonlar, vinçler var. Citroen eski arabaları bulunuyor.
Bir de oyuncak müzesi vardı değil mi? O daha farklı.
O da Balat'ta. O da çok güzel bir yer.
Açılmıyor.
Şu şekilde Jaguarlarımız var.
Evet, Devam edelim.
Hmm. Burak hala açık lan sayaç. Aa, kapadım ama. Ay güzel bir resmi geldi adamın.
Ben kendimi tanımadım ama. Ulan dedim ben değil mi ki? Ben acaba öyle mi falan diye düşündüm.
Ben de bir düşündüm. Acaba dedim art olarak mı tanıyorsun beni?
Ya.
Hani
Ne bileyim ben de bizim çizimleri mizimleri mi görüyor falan diye düşündüm.
ben de öyle dedim.
Allah.
Şimdi burada çıkmıyor. Bu tarafta çıkabilir.
Çok karıyım ya.
Ha? Baksana bütün şeyler. E, numaralar.
Burada da eski sınıfa ait böyle tahtamız var. Şöyle Aren, Ayşe, Silivri bilmem ne ta yazmışlar şu şekilde. Antımızın beş A sınıfı. Şu şekilde. Eskilere ait böyle bir dolabımız var. Çok güzel bir bilim köşesi ve laboratuvarımız bulunuyor. Coğrafya atlamızımız var. Türkiye tarım ürünleri ve hayvancılık diyor. Grafikleri bundan sonra görselleri gayet güzel yapmışlar. Şu şekilde. Şöyle eskiye dair bir zilimiz ve davulumuz var. Eskilere ait okul formaları bulunuyor.
İyi fikir.
Şöyle eskilere ait güzel bir mutfağımız var. Buzdolabımız var. Eskiden bir kullanılan davul fırınlarımız, fincanlarımız, her şeyimiz bulunuyor. Çok güzel bir müze. Evet, diğer oyuncaklarımız da böyle. Burada eskiden kalma bebeklerimiz ve alet edevatlarımız, terzi, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi oyuncağımız var. Bu şekilde. Eskilerden kalma peluşlar, oyuncak evler, beşikler, damperli kamyonlar gibi daha fazlası bulunuyor. Oyuncak tüfeklerimiz var. Gayet güzel bir ortam. Evet, burada resim çerçevelerimiz var. Su içme kurulanma sularını kurulayınız veya kaynatınız diyor. Şeker Bank yazdığı bir hikaye. Bir bebek bekliyorsunuz diyor. Çocuğun sağlığı bilmem ne. Güzel resimler. Define anıları gibi. Hürriyetin sudoku, kızma birader oyunları gibi tabloları yapmışlar. Şöyle tabii şeylerini gösterdik. E, eşinizle, çoğunuzla, çocuğunuzla gelebileceğiniz en güzel müzelerden biri. Diğer mevsimlere göre ilkbahar, sonbahar, yaz, kış aylarına mis gibi mevsim tablomuz var. Ninja Kaplumbağaların bir eskiler tablosu bulunuyor. Evet, bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bir Nostaljik Müzesi gezisinin sonuna gelmek bulunmaktayız. Evet, bu tür daha fazla içerik videosu istiyorsanız videolara beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da derseniz bir sonraki gezi içerikleri ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.